Altın fiyatlarında hafif dalgalanma yaşanıyor. Dünü ons altındaki düşüşe paralel olarak değer kaybıyla kapatan gram altın %0,7 oranında azalarak 4068 liradan günü tamamladı. Yeni güne yatay seyirle başlayan altının gramı saat 9.40 itibarıyla 4066 liradan işlem görüyor. Çeyrek altın 6800, Cumhuriyet altını ise 27.080 liradan satılıyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da tatil nedeniyle piyasalar kapalı. Bu nedenle ons altında işlem gerçekleşmiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın önce Amerika politikası kapsamında yürüttüğü gümrük tarifeleri küresel piyasalarda belirsizliği sürdürse de müzakere mesajları iyimserliği artırıyor. Trump ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'a faiz indirimi yapmamakla eleştirdi ve faizlerin düşmesi gerektiğini savundu. Bu çıkışlar piyasalarda yeniden endişe yaratırken Uluslararası Para Fonu Başkanı Kristalina Georgieva ise resesyon beklemediklerini ancak ekonomik büyüme tahminlerinde aşağı yönlü revizyon yapılacağını açıkladı.